Merhaba sevgili dostlar, yükselme dönemi K P S S tarih videolarımızda son videomuzda yükselme dönemine başlamıştık. Fatih Sultan Mehmet ile başlamıştık. Bugün yine Fatih Sultan Mehmet ile devam edeceğiz. Yükselme döneminin, hatta Osmanlı'nın en kreatif ismi olarak ön plana çıktığını söylemiştik. Soru değerinin çok yüksek olduğunu söylemiştik Fatih Sultan Mehmet'in. Geçen videomuzda İstanbul'un fethiyle başlamıştık. Başlı başına önemli bir olaydı. Nedenleri önemliydi, sonuçları hem Osmanlı açısından önemliydi, hem dünya açısından önemliydi. Bunun yanı sıra yine e, hazırlıklardan bahsetmiştik. Osmanlı ne hazırlıklar yaptı, Bizans ne hazırlıklar yaptı, bunları konuşmuştuk ve İstanbul'un fethi e, ne tür sonuçlar getirdi, sizlere bunlardan bahsetmiştik. Bu videomuzda yine Fatih konuşacağız. Fatih Sultan Mehmet çok fazla şey yapmış arkadaşlar ve bu nedenle de çok fazla soru değeri taşıyor. Fatih'in haricinde sonraki videolarımızda ikinci Bayezid'i konuşacağız. Sofi Bayezid olarak Osmanlı'da bilinen. Ee, Yavuz Sultan Selim'i konuşacağız yine yükselme dönemiyle ilgili olarak. Kanuni Sultan Süleyman kırk altı yıl en uzun süre Osmanlı'da tahtta kalan padişah kendisi. Muhteşem Süleyman, Hürrem'in Biricik Süleyman'ı Kanuni Sultan Süleyman'dan bahsedeceğiz. Sonrasında ikinci Selim diyeceğiz ve son olarak üçüncü Murat. Hatta belki ikinci Selim, üçüncü Murat değil de Sokullu dönemi olarak bahsetmek daha mantıklı olacak. Gelin hemen Fatih dönemiyle bahsi devam edelim. Son videomuzda Fatih'ten İstanbul ile alakalı olarak bahsetmiştik. Peki Fatih sadece İstanbul'dan ibaret mi? Gelin İstanbul haricinde Fatih döneminde kültür ve medeniyet adına neler yapılmış? Soru değeri var, daha önce gelmiş. Ve onun haricinde siyasi anlamda ne tür fetihler yapılmış, onlara bir bakalım derim. Hemen geliyoruz. Mahlasıyla başlayalım. Fatih Sultan Mehmet'in mahla. Mahlas arkadaşlar, şiir yazarken kullanılan kod adı. Bir gün sınıfta bir öğrencim şey demişti. E, hocam mahlas ne demişti? Oradan bir tanesi direkt atladı. Nickname, nickname dedi. Kod adı dedi. E, öyle de düşünebilirsiniz. Fatih'in şiirlerinde kullandığı mahlas Avni mahlası olarak biliniyor arkadaşlar. Ve ilk portrede bu dönemde. Biliyorsunuz Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra resim ve heykel işine böyle biraz nasıl derler Dinsel anlamda yasak olması hasebiyle mesafeli durmuşlardı. Bu mesafeyi Osmanlı'da ilk kat eden, ilk aşan padişah Fatih Sultan Mehmet. İtalya'dan ünlü ressamı getirdi arkadaşlar. Kimi getirdi? Gentile Bellini'yi getirdi ve o meşhur her yerde gördüğünüz, bildiğiniz Fatih Sultan Mehmet portresini Gentile Bellini yapmıştır arkadaşlar. Bakın Gentile Bellini ve Fatih Sultan Mehmet portresi e, böyle artık çok ortalıkta çok bilinen bir şey olduğu için sınav sorusu değeri taşır mı? E, açıkçası ben çok zannetmiyorum. Ama ama e, Sinan Bey'in, Sinan Bey ressamdır, aynı zamanda Fatih'in vezirlerindendir. Sinan Bey'in öğrencisi Şibilizade Ahmet Efendi ile yapmış olduğu bir e, minyatür var, bir portre var. Gül koklayan Sultan portresi. Bu portre sınav sorusu değeri her zaman taşır. Gül koklayan Sultan portresindeki Sultan Fatih Sultan Mehmet'tir. Bu minyatürü yapan kişi ise Sinan Bey'dir. Ressam Sinan Bey'dir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, resimle ilgili, heykelle ilgili Fatih Sultan Mehmet önemli şeyler var. Minyatürle alakalı olduğunu görüyorsunuz. Bu dönemde bir yasa çıkıyor. Kanunname-i Ali Osman. Sizin için özelliği ne? Ya hocam kanunname falan bir sürü padişah. Öyle değil. İlk Osmanlı kanunnamesidir Kanunname-i Ali Osman. Ve bu Kanunname-i Ali Osman'la Osmanlı'da birçok şey yasal hale gelmiş ve bazı şeyler değişmiştir. Hemen bunlardan bahsedelim. Biliyorsunuz ilk kardeş katli birinci Murat döneminde başlamıştı. birinci Murat kardeşleri Halil ve İbrahim'i öldürterek Osmanlı'da kardeş katlini başlatan ilk padişah olmuştu. Bu tip küçük anekdotlara dikkat etmeniz gerekiyor. İlk başlatan derse birinci Murat. Bunu yasal hale getiren kişi, kardeş katlini yasal hale getiren kişilerse Fatih Sultan Mehmet. Nerede yasal hale gelmiş? Kanunname-i Ali Osman'da. Sancağa çıkma Fatih zamanında yasal hale getirilmiş. Cülus bahşişi Fatih zamanında yasal hale getirilmiş. Müsaadere Fatih zamanında yasal hale getirilmiş arkadaşlar. Kanunname-i Ali Osman'da. Direkt hemen kafamda bir kodlayayım. Bir, kardeş katli yasallaşmış, yasallaşmış. İki, müsaadere yasallaşmış. Üç, cülus bahşişi yasallaşmış. Dört, sancağa çıkma yasallaşmış. Fatih Sultan Mehmet Kanunname-i Ali Osman'la birçok değişikliği ya da daha doğrusu şöyle söyleyelim, e, zaten Osmanlı'da var olan birçok uygulamayı yasal hale getirmiş. Bu anlamda Kanunname-i Ali Osman sizin için önemli. Gelelim veraset sistemine. Fatih Sultan Mehmet burada da bir oynama yapıyor.
Klasik, hatırlayın, İslamiyet öncesi Türk tarihinden beri hatırlayın. Neydi? Ülke hanedanın ortak malıdır. Hatta Osman Bey ve Orhan Bey döneminde de Osmanlı'da da bu iş böyleydi. Ülke hanedanın ortak malıdır. Ve ilk birinci Murat görmüştü. Bu taht kavgalarına neden oluyor? Tahtın çok fazla varisi var. Ortalık karışabilir. O nedenle bunda bir değişikliğe gidelim demişti birinci Murat ve gitmişti de. Varisi azaltmak olarak değerlendirilen veraset sistemindeki ilk değişikliği birinci Murat yapmıştı. Ne demişti? Artık ülke hanedanın ortak malı değil, padişah ve oğullarının ortak malıdır demişti. E, veraset sistemine göre mirasçıyı azalttı mı? Evet, eyvallah. Taht kavgalarının önüne geçti mi? Hayır. Fatih bunu bir tık daha ileri götürecek. Taht kavgalarını engelleyebilmek için diyecek ki ülke sadece padişahın malıdır. Burada gerek ülke hanedanın malıdır, gerek ülke padişah ve oğullarının malıdır, gerekse ülke padişahın malıdır. Değişikliklerinde değişmeyen tek şey ülkenin bir mal olarak kabul edilmesidir arkadaşlar. Veraset sistemindeki son değişikliği birinci Ahmet yapacak duraklama döneminde, onu da konuşacağız sizlerle. Fatih döneminde veraset sistemi bir kez daha değişmiş ve ülke padişah ve oğullarının değil hükümdarın malı olmuştur. Bir değişiklik de buradadır. Şimdi biliyorsunuz Türklerde kurultay denen olay Metehan'la başlamış. Türk İslam devletlerinde bu divan olarak devam etmişti. Osmanlı'da bunun adı Divan-ı Hümayun oldu ve ilk divanı da Orhan Bey kurmuştu. Orhan Bey'den itibaren Orhan Bey dönemi, birinci Murat dönemi, birinci Bayezid dönemi, Çelebi Mehmet, birinci Mehmet dönemi, ikinci Murat dönemi hep divana padişahlar başkanlık ediyordu. Fatih dönemine gelindiğinde merkezi otoriteyi arttırabilmek adına divana artık sadrazamlar başkanlık etmeye başladı. Ha, padişah ne yapıyordu? Padişah bir pencereden bu divan toplantılarını izliyordu. Öyle tamam başkanlık yapmıyor, divanda bulunmuyor ama benden habersiz bir şey yapamazsınız diyor ve o padişahın divan toplantılarını seyrettiği pencereye Osmanlı'da Kasr-ı Adıl denir arkadaşlar. Bu pencereden divan toplantılarını izliyor ve bundan sonra Osmanlı yıkılana kadar divana başkanlığı padişah yapmayacak. İlk ticari imtiyaz Venediklilere verilmiş ilk ticari imtiyaz arkadaşlar. Temel amaç ne burada? Venediklere, hani bizde meşhur bir atasözü vardır ya, söylemeyin bayram değil seyran değil diye başlar.
Neden durduk yere Venediklere ticari imtiyaz veriyoruz? Burada Venediklerden falan korktuğumuzdan değil arkadaşlar. Temel amaç Avrupa'da Hristiyan Birliği'nin, Haçlı Birliği'nin oluşmasını engellemek. Bu da Osmanlı'nın ilk ticari imtiyazı olarak e, Fatih zamanında verilmiş Venediklere. Hatta Venedikler İstanbul'da temsilci bulundurabiliyorlar. Ticari temsilci bulundurabiliyorlar. Bu ticari temsilcilere biz balyoz diyoruz. Balyoz değil bakın, balyoz. İstanbul'daki Venediklerin ticari temsilcilerine bu isim veriliyor. Ee, kültür ve medeniyette e, bir şey daha söyleyelim. Saray, saray önemli demiştik. Saray Türklerin olmazsa olmazlarından, özellikle İslamiyet'in kabulüyle birlikte çok fazla yaygın hale gelmiş bir yapıdır. Osmanlı'da ilk sarayla biliyorsunuz Orhan Bey döneminde tanışmıştı. Bursa Bey Sarayı. Daha sonra birinci Murat Edirne'de Eski Saray dediğimiz sarayı yaptırdı. İkinci Murat Manisa'da Gözyaşı Sarayı olarak adlandırılan Manisa Sarayı'nı yaptırdı. Bunları kültür ve medeniyette detaylandıracağız arkadaşlar. Ee, Fatih Sultan Mehmet Topkapı Sarayı'nı yaptı İstanbul'da. Topkapı Sarayı'nın bir diğer adı da Yeni Saray'dır. Edirne Sarayı Eski Saray olarak geçer. Topkapı Sarayı Yeni Saray olarak geçer. Özelliklerini söyleyelim. Ee, tamamen Türk İslam motifiyle yapılmış bir saraydır Topkapı Sarayı. Osmanlı'nın, bakın Osmanlı'nın diyorum, Cumhuriyet döneminde yapılan sarayı kastetmiyorum. Osmanlı'nın en büyük sarayı Topkapı Sarayı'dır arkadaşlar. Topkapı Sarayı'nın bir diğer özelliği de devlete en uzun süre merkezlik yapmış saray olmasıdır. üç yüz seksen yıl devlete merkezlik yapmış bir saraydır Topkapı Sarayı. Bunun yanı sıra Fatih Külliyesi, İstanbul'un ilk külliyesi. Tabii Topkapı Sarayı da İstanbul'da Osmanlı'nın ilk sarayı olarak yapılmıştır. Ve yine önemli bir şey, hemen şuraya ekleyeyim arkadaşlar, aklıma gelmişken, Haliç Tersanesi. Özelliği nedir? Osmanlı'nın en büyük tersanesi. Bir güçtür bu arkadaşlar. Bakınız, Osmanlı'nın en büyük sarayı, Osmanlı'nın en büyük külliyesi, Osmanlı'nın en büyük tersanesi, Osmanlı'nın en büyük medresesi, Sahn-ı Seman Medresesi. Bir özelliği Osmanlı'nın ilk yüksek öğretim kurumu olmasıdır. Aynı zamanda Sahn-ı Seman Medresesi'nin ve biliyorsunuz biz Osman Bey döneminde bakır para basmıştık.
Ee, Orhan Bey döneminde gümüş para bastık. Fatih döneminde de altın para basıyoruz. Bu paranın adı da Sikke-i Hasene'dir arkadaşlar. Kağıt parayı da Abdülmecit basacak. Onu dağılma döneminde yine ayrı olarak konuşacağız arkadaşlar. İlk altın parayı basıyor. İlk İstanbul'daki medreseyi yapıyor. İstanbul'daki ilk Osmanlı Sarayı, ilk külliye ve Osmanlı'nın en büyük tersanesi Haliç Tersanesi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Fatih döneminde ciddi anlamda bir e, kültür ve medeniyet oluşumu görüyorsunuz. Ticari imtiyazlar, e, veraset sistemi değişiklikleri, saray, tersane, medrese, külliye, altın para, ilk kanunname, resimler, heykeller, bunların hepsi Fatih döneminin kültür ve medeniyetiyle alakalı. Peki Fatih döneminin fetihlerinden de bahsedelim ve bu videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Pontus Rum Devleti bin dört yüz altmış birde yıkılmıştır. Tamamıyla yıkılmıştır. Mora alınmıştır. Bu ikisinin ortak bir özelliği var arkadaşlar. Pontus Rum Devleti'nin yıkılması ve Mora Yarımadası'nın alınması Bizans'ın yeniden ortaya çıkması ihtimalini de tamamıyla ortadan kaldırmıştır. Balkanlarda çok büyük hamleleri var. Eflak Boğdan, bugünkü Romanya, Bosna Hersek, Sırbistan, Mora ve Arnavutluk alınmıştır. Arnavutluk Müslümanlaştırılmıştır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yani cihat anlayışı Arnavutluk'ta ve Kırım'da gerçekleşmiştir. İsfendiyaroğulları yıkılmış, Sinop ve Kastamonu alınmıştır. Karamanoğulları belki yıkılmadı ama Karamanoğulları'nın içi boşaltılmıştır. Çünkü Konya ve Karaman, Karamanoğullarından alınarak iyice güçsüzleştirilmiştir. Tarihe Büyük Türk ile Küçük Türk'ün savaşı olarak geçen Otlukbeli Savaşı, Fatih Sultan Mehmet ile Akkoyunlu Uzun Hasan arasında yapılmış. Fatih için Büyük Türk, Akkoyunlu Uzun Hasan için Küçük Türk ifadesi kullanılıyor ve Otlukbeli Savaşı'nı Fatih Sultan Mehmet yani Osmanlı kazanmıştır. Akkoyunlular kaybetmiştir. E, bu arada Ali Kuşçu detayını geçmeyelim. Ali Kuşçu elçi olarak gelmiş ve ömrünün son bir yılını İstanbul'da geçirerek medresede hocalık yapmıştır. Adalarda Fatih döneminde önemli hamlelerimizden Taşoz, Eğriboz, Limni, Sisam, İmroz, Midilli adaları alınarak denizlerde de hakimiyet güçlendirilmiştir. Ve o güne kadar hiç bulaşmayan, birbirine hiç bulaşmayan iki devlet, Osmanlı ve Memlükler. Yine bulaşma yok, yine bir sürtüşme, bir savaş yok ama aramız bozuluyor. Neden?
Hicaz su yolları meselesi. Sınav sorusu değeri vardır. Bakın Osmanlı'nın Memlüklerle ilk arasının bozulduğu Fatih dönemidir. İlk savaş ikinci Bayezid dönemidir ve ilk arkadaşlar, e, ilk demeyelim, Memlükler tarafından yıkılması da Yavuz Sultan Selim döneminde olmuştur. İlk Osmanlı Memlük sorunu Fatih döneminde Hicaz su yolları meselesi olarak karşımıza çıkmıştır. Kırım alınmıştır. Gedik Ahmet Paşa ne anlama geliyor? Kırım'ın alınması Karadeniz'i Türk Gölü haline getiriyor. E, bu teker, bu kodlamayı da veririz. Kırım Fatih zamanında, e, Kırım diyorum pardon, Karadeniz Fatih zamanında, Akdeniz'de Kanuni zamanında Türk Gölü haline gelmiştir. E, Napoli Krallığı'ndan Zenta, Ayamaura ve Kefalonya alınmıştır. Hemen bir şey daha söyleyip e, bu videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar, İtalya'ya Otranto seferi düzenlenmiştir. Yine seferi düzenleyen kişi Gedik Ahmet Paşa'dır. Otranto alınmış fakat Fatih'in hayatını kaybetmesiyle birlikte ikinci Bayezid Gedik Ahmet Paşa'yı İstanbul'a geri çağırmış ve Otranto limanı boşaltılmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz seksen birde elli yedi yaşındayken hayatını kaybetmesiyle Osmanlı'da tahtın sahibi ikinci Bayezid olmuştur. Bir sonraki videomuzda ikinci Bayezid'i konuşacağız arkadaşlar. Bizleri Instagram adresimizden de ekranın sağ alt köşesinde görüyorsunuz. Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ikinci Bayezid'i konuşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.